Merhaba değerli velilerimiz. Hepimiz biliyoruz çocuk büyütmek çok zordur. Çelik gibi sinirlere ve muhteşem bir sabra ihtiyaç vardır. Elbette ki bazen ebeveynler de sinirlenebilirler, öfkelenebilirler ve olanlara tepki gösterebilirler. Peki böyle zamanlarda çocuklarınıza ne söylediğinize hiç dikkat ettiniz mi? Çocuğunuza ne kadar yaramazsın dediğinizde sizce tam olarak ne anlıyor? Aslında hiçbir şey. Çocuğunuz yaramaz kelimesini duyduğunda şunu soruyor. Acaba tam olarak ne için yaramazım? Hoplayıp zıpladığım için mi? Oyuncaklarımı toplamadığım için mi? Caddeden karşıdan karşıya geçerken koştuğum için mi ya da koşmadığım için mi? Çocuğunuz böyle zamanlarda tam olarak ne ifade ettiğinizi anlayamaz. Davranışı daha net, açıklayıcı bir şekilde söylememiz gerekir. Aynı zamanda böyle ifadeler de karakterine yöneldiği için onur kırıcıdır bir taraftan da. Davranışın tam olarak ne olduğunu söylemezsek neyi değiştirmesi gerektiğini de çocuk anlayamayacaktır. Örneğin oyuncaklarını toplamadığında onların kaybolacağını düşünüyorum. Ve bu beni üzüyor ve yoruyor. Çünkü onları ben toplamak zorunda kalıyorum diye açıkça ifade edebilirsiniz. Çocuklar soyutlamaları ve genellemeleri anlamazlar. Çünkü somut dönemdeler. Bu nedenle beklediğiniz davranışı açıkça söylemenizin yanında bu davranışın böyle olması gerekmekte çünkü şeklinde açıklayıcı bir şekilde anlatmanız gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.